Şimdi Çin'in Wuhan kentinde başlayan bu pandemi, Covid-19 RNA virüsü bizim ülkemizi Mart ayından beri etkiliyor. Bütün dünyayı da etkilemeye devam ediyor. Daha bir süre daha etkileyeceği konusunda da şüphemiz yok. Bu süre zarfında ben bir hastanenin, özel bir hastanenin başhekimi olarak gidişatı an be an izleme fırsatı buldum. Kesin olarak belli olmamasına rağmen bizim tespit ettiğimiz bir takım değişiklikler var. Örnek veriyorum, Mart ayında bu virüs sadece bir RNA virüsü ve Covid-19 virüsü olarak algılanırken şahsen son zamanlarda biz bir takım değişik suşları olduğu hakkında şüphelerimiz var. Çünkü Covid-19 virüsü tek bir virüs olmayıp farklı suşlarının olduğunu ilk defa deklare ediyorum. Bu konuda elbette ki yayın yapılması lazım ama bizim klinik tecrübelerimizden anladığımız kadarıyla bu virüs değişik insanları değişik şekilde etkiliyor. Yani biz başlangıçta işte bağışıklık sistemi düşük hastalarda şu şekilde etkiliyor, normal hastada bir şey yapmıyor derken şimdi normal bağışıklığı olan hastalarda da bazen böbreklere, bazen kalbe, bazen başka organ tutulumları olabiliyor. Geç reaksiyonlar şeklinde, yani Covid'den tedavi ettiğimiz hastaların daha sonra kalp hastası ya da KOAH hastası olarak ya da böbrek fonksiyonları bozulmuş olarak gelebiliyorlar. Dolayısıyla Covid'in başlangıç bulgularından sonra bir de geç reaksiyonlarını konuşmaya başlayacağız. Bu da organ tutulumları olacağız. Kalıcı hasarlar verebildiğini konuşur hale geleceğiz. Peki bu kış bizim ülkemizde oldukça yoğunlaşan bir Covid hasta popülasyonu var. Pandemi çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Bunu biz hissediyoruz. Hakikaten gece gündüz çalışıyoruz. Bizim sağlık camiası sadece biz değil, bütün sağlık camiası, bütün doktorlar, hemşireler, yardımcı sağlık personeli hani canını dişine takarak, hayatını tehlikeye atarak çalışıyor. Çalışmamız da lazım çünkü biz bugünler için eğitim aldık. Bugünler için devlet bize vermiş olduğu eğitimi biz onu karşılık ancak bugünlerde verebiliyoruz. Dolayısıyla hiçbir yılgınlığımız, pişmanlığımız yok. Verilen görevi de sonuna kadar hepimiz yerine getiriyoruz. Ancak bundan sonraki süreçte biraz daha hızlanacağını, biraz daha geç komplikasyonlarıyla savaşacağımızı bildirmek isterim. Ancak Kesin olarak bir ilaç tedavisinin olamaması, tabii bir sürü ilaç kullanıyoruz, bir sürü ilaçlardan <clears throat> değişik oranlarda fayda görüyoruz ama Covid-19'a özel bir ilaçla mümkün olduğunu biliyoruz. Her ikisi de var mı? Yok. Aşı şu anda bulunduğu söyleniyor. İşte RNA aşıları ve inaktif aşılar, Çin aşısı dediğimiz, Rus aşısı dediğimiz. Bunların hangisinin olduğunun önemi yok. Bir şekilde bağışıklanmamız lazım. Toplumsal bağışıklığın gelişmesi lazım. O gelişinceye kadar da bu Covid-19 virüsüyle biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Yani zannetmeyin ki aşı bulundu, işte 3 ay sonra, 4 ay sonra bu virüs gündemimizden kalkacak. Öyle bir şey yok. Çok uzun yıllar daha bu virüsle biz mücadele etmek zorunda kalacağız. Bunun için de herkes önlemini ve hazırlıklarını ona göre yapsın diyorum.